Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte MIATK hissesinin teknik görüntüsünü değerlendireceğiz. Çizimimiz aynı çizim, iki tane tepe bir tane dipten oluşan logaritmik görüntülerde yapmış olduğumuz teknik bir görüntü ve yükselen bir trend arkadaşlar. Fiyatlar kanalımızın alt bandına gelmeyle birlikte uzunca bir süredir bu bölgelerin her zaman karşımıza destek olarak çıktığını görmüştük. Dolayısıyla burada da desteğin çalışmasını bekliyorduk. Fiyatlar yirmi sekiz T L ve sonrasında otuz iki T L retest hareketiyle birlikte kanalın alt bandından aldığı destekle nereye gitmesi beklenir? Kanal orta bandına. Ancak kanal orta bandında fiyatların zorlandığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın daha önce de kanal orta bandının altında kapanış yaptı. Yatay destek noktası olan altmış altı T L civarından destek bulup yukarı yönlü kendini atmıştı. Bugün yine kanal orta bandının altında kalma çabalarının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aşağıdaki destek noktamız altmış altı T L civarından geçiyor. altmış altı altmış altı buçuk civarı bizim için artık son destek noktası olabilir. Yukarıdaki direnç noktamız ise yetmiş üç nokta elliden geçiyor. Yani fiyatlarda güçlü yükseliş gelebilmesi için yetmiş üç yetmiş dört T L'lerin üstüne atmamız lazım. Fiyatların düşen trende girmemesi için de altmış altı T L destek bölgesinin altında kapanış yapmamak lazım. Aslında teknik analiz bize şunu söylüyor. Bakın yetmiş üç T L'nin altında kalırsa normal şartlarda burada altmış altı T L'nin yatay destek noktası aranmaz diyor. Çünkü ne yapmış? Yatay destek görevini bakın burada yapıyor. Sert bir yükselişle fiyatları seksen iki T L civarına kadar götürüyor. Tekrardan yatay desteğin tutmama ihtimali olabilir. Dolayısıyla normalde teknik analiz diyor ki yetmiş üçün altında fiyatlar kalırsa sat pozisyonu oluşur. Ama yetmiş üçün üzerine tekrardan gelir ve kapanış yaparsa da al pozisyonu oluşur diyor. O yüzden burada artık bir belirsizlik var. Burada kararı kendiniz vereceksiniz. Yeni alım için görüntüler uygun değil. Ancak alıp da elinde tutanlar için sat pozisyonu teknik analize göre yetmiş üçün altında oluyor. Yatay destek noktamıza göre altmış altı buçuk kırılmadıkça da olmuyor. Arada kalıyoruz. Bunları artık yüzde yüz bilebilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Bakın coin bulucu olarak her zaman şunu söylüyorum. Ben ana destek noktalarında ve ana direnç noktalarında işlem yaparım. Buraları kestirebilmek eğer teknik analizine güveniyorsan senin için zor olmayacaktır. Ama ara bölgeleri bakın şimdi yükselen trendimiz diyor ki yetmiş üçün altında kalırsa sat oluşacak ama yatay desteğimizde diyor ki altmış altı buçuk kırılmadıkça yön yukarı. Şimdi burayı anlayabilmek mümkün değil. Burası artık tamamen senin kısmetinle alakalı bir durum. Yukarıda gidebilir, aşağıda gelebilir. Ama bakın bu bölge kanal alt bandı ana destek bölgeleri ki buralara fiyatlar geldiğinde bakın defalarca kez yayın yaptık. Buralardan alırsın, minimum kanal orta bandında satarsın.
Bakın bu bölgelerdeyken dedim ki arkadaşlar bakın kanalın orta bandı kırılacak. Kırıldı. Sonraki yapacağı yükselişte burası bir retest hareketi olur ve çok sert bir şekilde kanal alt bandına düşmesi beklenir dedik. Fiyatlar aynen öyle oldu. Şimdi ana direnç bölgelerinde de bakın buraları milimetrik olarak söyledik. Direnç bölgeleri ve fiyatlar altmış yedi altmış sekiz T L civarlarında sat pozisyonu oluşturdu dedik ve buralardan yıkım geldi. Şimdi ana dirençleri tahmin ediyoruz bakın. Ana destekleri tahmin ediyoruz ama ara bölgelerde işlemleri tahmin edebilmek kolay olmayacaktır. En son yapmış olduğumuz yayında bakın yatay desteği bahsetmiştik. Buradan sert yükselir dedik. Fiyatlar sert gitti ama tekrardan altına doğru geldiğini görüyoruz. Görüntülerde şu an için sıkıntılar var arkadaşlar. O yüzden Borsa İstanbul'un yönünü iyi takip etmek lazım. dokuz bin iki yüz otuz kırılmadıkça Borsa İstanbul'da oralara kadar olan yükselişin bir tepki yükselişi olduğunu, tekrardan aşağı doğru dönebileceğini söyledik ve Borsa İstanbul o seviyelere kadar gelip satış yemesi piyasalardaki hisselerin görünümlerinde tehlikeye soktuğunu görüyoruz. Şimdi teknik analiz toparlamak gerekirse bize bunu söylüyor. Kararsız bölgedeyim, ne tarafa gideceğimi ben de bilmiyorum diyor. Piyasanın yönüne göre artık hareket gelecek. Hocam sen ne düşünüyorsun dediğin noktada arkadaşlar ben çizimlerim ne söylüyorsa onu yaparım. Yani yetmiş üç T L'nin altında kapanış olursa bana göre sat pozisyonu oluşur. Bakın burada aynı görüşe sahip değildim. Bakın burada da kanal orta bandının altında kaldı ama dedim ki yatay destek. Burası kırılmadı. Fake yapabilir. Ama şimdi bakın fiyatlar yukarı doğru gidiyor. Yani buradayken senin stop yerin daha aşağıdaydı. Buradayken daha yukarıda. Yani her geçen gün yükselen trend olduğundan dolayı zararın daha yüksek seviyelere geliyor veya kardan zararın daha yüksek seviyelere geliyor. Dolayısıyla sonsuza kadar yatay desteği beklemek yerine yetmiş üçün altında kalıyorsa satar bir kenara çekilirim. Bakın şahsen ben olsam böyle yaparım diyorum. Kimse bana göre hareket etmesin. Sonra buralardan tutunduğunu görüyorsam da tekrardan altmış altı altmış yediden geri yerine koyarım. Ama tutunmazsa o zaman çok sert düşüş geleceğinden dolayı güvenli modda olurum. Çünkü bazı arkadaşlar der ki hocam yetmiş üçte sattım diyelim ya da yetmişte sattım diyelim şu anki seviyeden yetmiş nokta altmış beşten. E şimdi burada altmış altı buçuğa altmış yediye çok bir marj yok. Bu kadar riske gerek var mı diyebilir ama buradan döneceğini bilmiyorsun ki. Buradan bir kere destek görevini yapmış, yukarı yönlü dönmüş, tekrardan geliyor. yüzde yüz bu bölgeden döneceğini bilemiyorsun. Dönmediği ihtimalde yetmiş birden sattın, altmış altıdan da almamış oluyorsun. Daha aşağılara geliyor fiyatlar. O yüzden tehlikeli görüntü var. Bunlar da tutacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da benim şahsi görüşüm. Ben olsam teknik ne söylüyorsa yüzde yüz disiplinli bir şekilde ben bunu uygularım. Ama sonrasından gider mi yukarı? Gidebilir. Ona da üzülmemek lazım. Ona da başka stratejiler kuracaksın. Ona göre hızlı alım bölgesi belirleyeceksin. Yani yetmiş üç nokta ellinin üstüne gelirse tekrardan alırım diyebileceksin. Ya da ne yapacaksın? Uzun vadeli yatırımcı olacaksın. Sürekli piyasayı izlemeye gerek yok. otuza da düşse alacaksın, elliye de düşse toplayacaksın, altmışa da düşse küçük küçük toplayacaksın. Bunlar sadece kısa vadede işlem yapan arkadaşlar için. Yani Bir yıl ve altında işlem yapıyorsan bu pozisyonları kollayabilirsin. Ya da altı ay veya altında işlem yapıyorsan bu pozisyonları kollayabilirsin. Ama bir yıl ve üzerinde bir yatırımcıysan zaten bunlara bakmana gerek yok arkadaşlar. Burada bir kararsızlık bölgesi var. Ne yapacağını birlikte göreceğiz. Şimdi yardımcı indikatörlerimiz ne söylüyor? Gelin onlara bakalım. Bakın yardımcı indikatörlerden E M A Ribbon indikatörümüze baktığımızda bakın E M A Ribbon'a göre aslında diyor ki burada destek noktasına kadar düştüm, tepki aldım, tekrardan retest'e geliyorum diyor. Yani burada satmanın doğru olmayacağı, hala pozisyonun yukarı yönlü okunması gerektiği yetmiş T L, bakın şu bölgeden bakabilirsiniz. Net olarak altmış dokuz nokta elli sekiz gösteriyor. altmış dokuz buçuklar altında kapanışlar olmadıkça Miatek'in buradan dönmesi ve güçlü yükseliş getirmesi beklenti dahilinde olabilir diyor. E M A Ribbon indikatörü bunu söylüyor. Olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Çünkü teknik görüntülerde kararsızlık var. Eğer buradan dönerse güçlü dönmesi beklenir. Çünkü artık retest hareketlerini tamamlamış, gerekli korkuları vermiş ve buradan güçlü dönmesi beklenir. Dolayısıyla E M A Ribbon da bu noktada haklı olabilir. Artık kararı kendiniz vereceksiniz. Coin Bulucu ana desteklerden yirmi sekiz otuz ikilerden bugünlere kadar sizi taşıdı. Buralarda da belli kararları kendiniz vermeniz lazım arkadaşlar. Bu kadar detay yüzde yüz kimse bilemez. Öyle bir şey yok yani piyasada. Bakın mavi yükselen trendin üzerinde gidiyoruz. Mavi yükselen trendi artık burada bir kez ihlal ediyoruz. Sonra altında kalıyoruz. Dolayısıyla yetmiş beş buçuklar kırılmadıkça fiyatların altmış altı T L'ye kadar, yani kırmızı destek noktasına kadar, aynı zamanda nereye denk geliyor? Bakın yatay destek noktasına. Buraya kadar düşmesi beklenir diyor. Şimdi bu görüntüde de altmış altılar kırılmadıkça sat pozisyonu oluşmuyor. Yani yardımcı indikatörlere baktığımızda Ichimoku bulutu da bir kararsızlık bölgesinde kendini gösteriyor. altmış altı nokta seksenlerin burada destek olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Wave Trend with Crosses osilatörümüze bakalım. Al ve sat tavsiyeleri veren osilatörümüz bakın yirmi sekiz Şubat tarihinde sat veriyor, hala sat vermiyor. Fiyatlar kırmızı çizginin, kırmızı line'ın olduğu yerde, bakın bu bölgede buralar direnç bölgeleri, aşağıdaki yeşil bölgeler ise alım bölgeleri olarak karşımıza geliyor. Dolayısıyla fiyatlarda baskılanmanın olabileceğini bize söylüyor. Arkadaşlar yardımcı indikatörlere baktık, teknik görüntülerimize baktık, şahsi görüşlerimizi değerlendirdik. Zor bir karar aşamasında olduğunu, Borsa İstanbul'un yönü MİATK hissesinin yönünü de belirleyebileceğini şahsen düşünüyoruz. Dolayısıyla biraz daha izlemenin daha doğru olabileceği gibi bir algı var burada. Borsa İstanbul'da asıl risk o tarafta var. İşte Borsa İstanbul düşerse bunlara da illaki ciddi satışlar getirebilir. Çünkü Borsa İstanbul'da bakın şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi önemli bir destek bölgesi, iki bin yirmi bir yılından gelen önemli bir destek bölgesi kırılıyor. Kırılan bölge retest ediliyor. Retest edildikten sonra yatay destek direnç bölgesi oluşturuyor.
Dün itibariyle orayı da bir retest ediyor ve bugün aşağı geliyor. Normal şartlarda Borsa İstanbul'da düşüşün çok sert olması ve kanal alt bandına kadar sekiz binlerin de altında yedi bin beş yüzlere doğru bir düşüş getirmesi lazım. Normal göstergeler bana bunu söylüyor. Ben de sizlere bunu anlatıyorum. Olur olmaz bilemem. Bu ihtimalde de ne olması lazım? O zaman MIATK hissesinde teknik stop dediğine göre yetmiş üç T L'nin altında kapanışlar bizim stop olmamız gerekliliğini bize gösterebilir. Bakın bunların hepsi birer yorum. Artık kararı kendiniz vereceksiniz. Sen gelip de buralardan yetmiş üçten seksenden aldıysan zaten sana coin bulucunun yapacağı hiçbir şey yok. Benim genel yorumlamalarım neye göre? Bakın bu bölgelerde ana destek bölgelerinde alan arkadaşlar coin bulucunun analizlerine göre ciddi menfaat sağladılar. Ama sen ara bölgelerde alırsan, buralarda korkar ve cesaretli olmazsan buralarda da korkacaksın. Bu bölgelerde cesaretli olunmaz arkadaşlar. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Lütfen yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Zira bakın Bitcoin tarafı ciddi hareketli. Ben bugünlerde videoları biraz daha az yapmayı tercih ediyorum. Çünkü kendi Bitcoin pozisyonlarımı kontrol etmem lazım. Yapmış olduğum yatırımları yönetmem lazım. Dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Eğer videolara gerekli ilgi ve alakayı gösterirseniz, beğenir ve abone olursanız, izlenme oranlarınız yüksek olursa o zaman ben de kendimden zaman ayırırım. Gece de olsa sizlere bu videoları yaparım. Lütfen bu kriterimizi önemsediğimi bilmenizi istiyorum. Bol kazançlar diliyorum.